Biraz etki ve tepkiyle birlikte e, vurgulamak istedim. E, hem kırılganlar açısından hem de genelde medyadaki şiddetin bizim üzerimizde e, neler yaratıyor ve ne tür sonuçlar elde ediyor ya bakmak istedim. Genellikle reyting kaygısı dedik. Evet, reyting kaygısıyla e, birçok şeyler yapılmakta. Ama burada önemli olan bir unsur da var ki kaygı, o kaygıyla birlikte o haberi yapma e, derdine düşen veya oradan reyting almak isteyen, o duyguya düşen kişiler genellikle belki de toplum olarak en önemli olan unsurumuz duygudaşlığı kaybediyoruz. Yani hani yabancı olan dile empati dediğimiz ama aslında öz Türkçeyi ben çok çok seviyorum. Türkçesi duygudaşlıktır. Ve biz duygudaşlığı kaybediyoruz bu kaygılar içerisinde yürürken ve bu duygudaşlığı kaybederken de insanlığımızı kaybediyoruz. Nedir diye bir baktığımızda şiddet olarak hem kırılgan gruplar hem de diğerlerine yönelik baktığımızda bir kere her zaman için şiddette bir e, grup veya günah keçisi seçebiliyoruz. Bunlardan en önemli olan bir grup e, kendi alanım da belki olduğu için ne vardır? Psikiyatri olarak baktığımızda özellikle uzun yıllar ve hala birçok zamanda da psikiyatri hastaları şiddeti uygulayan ve şiddeti ortaya çıkartan, zararlı, tehlikeli, dikkat edilmesi gereken, insanlar dışında tutulması gereken olarak her zaman için basında verildi. Bir şizofren şu kadar kişiyi çiviledi. Şizofrenler şunları yaptı. Akıl hastası E, şiddet gösterdi ve şu kadar kati, katliamda bulundu. Oysa inanın bir şizofren hastasının bir kişiye şiddet uygulayabilmesi veya ona gerçekten böyle ölümcül zararlar verebilmesi milyonda bir ihtimal. Hiçbir zaman bir şizofren hastası kalkıp insanlara durduk yerde zarar vermesi, saldırması yoktur. Burada önemli olan unsur bir psikopatla bir şizofreni karıştırmamak. Verilen belki de bizim basındaki en önemli e, unsurlarımız veya eksiklerimiz gerçekten araştırmacı ruhumuzu kaybetmemiş basındaki arkadaşlar için soruyorum. Hiçbir şekilde araştırılmıyor ve zaten damgalanmış olan, toplumdan soyutlanmış olan, toplumun dışında bırakılmış olan bir grup daha da basın aracılığıyla tehlikeli arz edilerek daha da çok içeriye kapatılması gerekiyor. Ki şimdi şu anda e, şizofren hasta ve yakınları bir federasyon da kuruldu ve derneklerimiz var ve burada hastalar biz saldırgan değiliz, kimseyi öldürmeyiz, kimseye zarar vermeyiz diye kendilerine anlatma gayreti ve çabası içine düştüler.
Yine diğer yönden baktığımızda e, kendi haklarını ve hukuklarını savunamayan bir grup olarak baktığımızda bugün hayvanlara olan şiddetler var. Nedir hayvana olan şiddet diye baktığımızda basında çok fazla sokak köpekleri e, insanları parçaladı. Ama gerçekten neden parçaladı, gerçekten o mu parçaladı onu bilmiyoruz. Nitekim en son olan bir haberde hemen üstü kapatıldı. Çünkü sonuç farklıydı. Genç bir çocuğun sokak hayvanları tarafından parçalandığı haberinin peşinden aslında bir parçalanma, köpeklerin hiçbir suçu olmadığı, tam tersine aile içi bir ensest olayı olduğu ve başı taşla ezilerek öldürüldüğü ve sonucunun da sokağa bir çöplüğe atılarak sokak hayvanlarının üzerine atıldığı ortaya çıktı. Şimdi burada baktığımızda manşetleri atarken veya bir haberi verirken onu hiç araştırmadan, hiç değerlendirmeden birilerine damgalayarak gidiyoruz. Diğer yönden baktığımızda arkadaşımızın da söylediği bir internet, medya dediğimizde çok farklı boyutları da ele alabiliriz. Mesela çocuk istismarı ve ihmali olarak baktığımızda. Bugün hiç doğru düzgün ele almadığımız, çok dikkat etmediğimiz yönler olarak baktığımızda aslında yasalar geldi yeni yeni çocuğunuzun resmini paylaşmanız, internette veya WhatsApp'ta, sosyal medyalarda çocuk resimlerinin paylaşılması yasaklanmaya geldi. Çünkü bir iki bin on üç yılında İtalya'da çok önemli bir araştırma grubunun yaptığı bir çalışmada, sonuçta bu çalışmanın devamı getirtilmedi. Çünkü hani başta da söylüyoruz, şiddet güçledir. Güçlü olanlar engeller. Yapılan çalışmanın sonucu şuydu. iki bin on üç yılında dünya genelinde cinsel obje olarak beş ve dokuz yaşındaki çocukların e, kullanıldığı ve bu beş ve dokuz yaşındaki çocukların Kanada, Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa, Hollanda başta olmak üzere özellikle kırk beş elli yaş üstü olan yaşlı grubun internet ortamında çocukların siteden resimlerini beğenmesi ve daha sonra istediği ırk, böyle bunlar yalnız çok pahalı siteler, herkesin üye olamayacağı özel siteler ve buraya üye olan kişiler ee, şunu diyebiliyor: ben Türk, beş yaşında, esmer, e, bir erkek çocuğunu istiyorum dediğinde bu çocuklar o kişilere tedarik ediliyor. Ve iki bin on üçteki yapılan çalışmada şöyle bir şey var. Bu çocukların bir milyonunu anca biz ailelerine geri iade edebildik ve bula-, bulabildik. Ama bulunmayan, kaybolan çocukların da cinsel obje olarak kullanıldığı ve dokuz yaşından sonra bu çocukların ne olduğunun bilinmediği. Yine yakın bir zamanda haberlerde de e, çok yer alan bir durum olarak baktığımızda belki hiçbirimizin dikkatini çekmeyen bir şeydi. E, Jennifer Epstein New York'ta Manhattan Met- e, Metropolitan Merkez Hastanesi'nde intihar etti diye küçücük bir haber geçti.
Kimdi bu Jennifer Epstein? Jennifer Epstein, pardon, Jeffrey Epstein çok ünlü bir çocuk seks pazarlamacısıydı. Küçük kızlardan fuhuş ağı kurmaktan e, ve suçlu bulunmuştu, içeriye atılmıştı. Bu kişinin Lolita Express adlı çok ünlü bir fuhuş uçağı vardı ve bu tabii yine işte şiddetin belki de önlenemesindeki önemli unsurlardan biri. Çünkü bu Lolita Express'e dünyada çok ünlü olan siyasi liderler de dahil olmak üzere katılan kişiler. O zaman bir baktığımızda, bütün bu yönlerden baktığımızda nedir medya ve şiddet ve bize neler yapıyor? Diğer yandan haberlerde çok ele alınan ve her zaman için benim çok karşı olduğum şey, ben kadına şiddete sen şiddetle karşıyım diyeyim, son derece karşıyım. Kadına şiddet değil, insana şiddeti ele almamız lazım. Neden kadına şiddet diyoruz durmadan? Neden insana şiddeti ele alamıyoruz? Mesela yapılan haberlere göre baktığımızda genellikle şiddet haberlerinde mağdur olarak her daim gösterilen kadınlar çaresiz, gariban, zavallı, talihsiz olarak verilmekte. Güçsüz, aciz olarak verilmekte. Ve böylece kadın bilinçli olarak bir role konulmaktadır. Kadın acizdir, kadın güçsüzdür, kendini koruyamaz, istediğini yapabilirsin. Yine kadınla ilgili baktığımızda filmler olsun, haberler olsun, kadınla ilgili baktığımızda ciddi, evet, bilimsel araştırmalar ve benzeri içeriklerde yer almamakta, her zaman mağdur olarak işlenmektedir.
Hocam toparlayalım.
Ve son zamanlarda artık biz halimize şükreder hale geldik. Ay çok iyi, en azından dokuz yaşındaki çocuğa tecavüz edilmiş, ya üç yaşında olsaydı demeye başladık. Ve hocamızın da söylediği bir şey var, her şey planlı gidiyor. Ve yakında belki cinsel tercih dendi, cinsel sapmalar psikiyatriden tanı grubundan çıkartıldı. Belki bunların içerisinde önemli bir sapma olan pedofili de yakında çıkartılacak ve cinsel tercih olarak insanların önüne sunulacak. Bilemiyoruz. Bu nedenle toplumsal olarak artık şunu düşünmemiz lazım. İnsanı geliştiren, rahatlatan, eğlendiren, sosyalleştiren, problem çözen bir medya mı, bir toplum mu? Yoksa insanları yalnızlaştıran, yalnızlaştırdıkça korkutan, korktukça saldıran bir toplum mu elde etmek istiyoruz'a bakmamız gerekiyor. Ve diyorum ki son olarak, insanı insan yapan insandır. İnsan olan hiçbir zaman şiddet yapmaz diyorum. Teşekkür ediyorum.